Güldür Güldür Show Türkiye için çok önemli bir marka haline geldi. Bir başarılı bir marka haline geldi. Siz bu başarının sırrını nasıl açıklıyorsunuz?
Valla 10. yılında Güldür Güldür Show. Yani bizim kanal için, Show TV markası için iki marka çok birbirine uydu. İzleyicilerimiz açısından, izleyici profilimiz açısından. Güldür Güldür Show tabii hayatın ta kendisini yansıtıyor. Toplumsal olayları göndermeler yapıyor. O sebeple de çok sık gündemde skeçleriyle. Çok yaratıcı bir ekip var. Harika oyuncular, performansları. Bayağı büyük bir ekipler, kalabalıklar ve bizim için çok önemli.
Evet. Peki son olarak şunu soracağım. Medyanın bu kadar dijitalleşmesi, yani dijital dönüşüm hakkında ne düşünüyorsunuz?
Valla ana akım, yani biz artık geleneksel televizyon deniyor bizim gibi kanallara. Ana akım televizyonlar Türkiye'de daha uzun yıllar devam edecek diye düşünüyoruz. Çünkü dijital dediğimiz kanallar da büyük başarılı işler yapıyor muhakkak ama ana akım televizyon Türk seyircisi için her zaman daha uzun soluklu devam edecek diye düşünüyorum. Tabii üretim anlamında bir rekabet içine girmiş olabiliriz dijital dünya, dijital medyayla. Çünkü çok iş üretiliyor, çok yapımcı var. Yönetmenlerden, senaristlerden, yani o üretim tarafında bir rekabet içindeyiz açıkçası.